70 bin kelime-i tevhidde diyor, yeni gördüm. Eğer 70 bin kelime-i tevhid okusa diyor, La ilahe illallah hatim yapsa, ruhuna hediye bağışlasa ölünün, ama bir kere Muhammed Resulullah demezse sevabı batıldır, ölüye bir şey gitmez. Bir kere olsun Muhammed Resulullah, yani 70 binde bile bir kere olsun Muhammed Resulullah diyeceğim. Bunu yeni eski kitaplarda görüyorum da tabii yeni gördüm. İlginç bir şey. Yani zaten Muhammed Resulullah iletiyoruz falan da işte bir 70 bin kelime-i tevhid dağıtılırken onda tabii sade La ilahe illallah tekrar ediliyor. Ama bir kere mutlaka Muhammed Resulullah diyecek. Eğer bölersen de bine yüze insanlara dağıtırsan her okuyan da bir kere Muhammed Resulullah demesi lazım. En az. Ha bazı rivayetlerde de 70 bin kelime-i tevhid derken Muhammed Resulullah'la beraber. İki rivayette öyle gördüm. O biraz işi bir zora soktu. Zora sokmadı. İnsan önce kendisi için yapsın. Önce diyor kendini cehennemden fidye için. Bu cehennemden fidye. Fidye biliyorsunuz rehin düşen, esir düşen bir şey verecek para işte neyse. Karşı tarafın istediği ve ortak anlaşacaklar. Bir fidye bedel ödeyecek. Bedel öderse onu salıyorlar ya. Uluslararası savaşlarda da oluyor bu. Esir mübadelesi falan veya takas, rehin takası. Fidye. Fidye canını kurtarma parası.